Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle dünyanın en saçma yerlerine sıkışan insanlara bakacağız. Kolunu vazoya sıkıştıran mı dersin, buzdolabına sıkışan mı dersin, birbirinden saçma olaylar. Peki size bir soru. Mert Gültaş çocukken kafasını nereye sıkıştırmıştır? A. Arabanın kapısına, B. Evin kapısına, C. Kalorifer peteğine, D. Çamaşır makinesine. Kimler biliyor, kimler beni tanıyor görelim. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram'a bekliyorum. Oradan da beni takip edin. Bu videoya da like atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi 0 TL'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. An itibariyle bir challenge başlatıyorum. Bu seneyi 1 milyon bitirme challenge'ı. Sen de challenge'a katıl ve bu seneyi 1 milyon olarak bitirelim. Yani umarım 2023'e 1 milyon kişi gireriz. Ailemiz büyümüş olur. Eşini dostunu hemen getir. Videonun ilk sıkışan insanı kapının içerisine sıkışmış. Benim anlamadığım, orada bir delik mi var? Bir üstte bir delik var. Herhalde altta da bir delik var. Bir challenge falan yaptılar. Kanka sen buradan geçer misin diye. Abla da sazan gibi atladı, oraya sıkıştı. Yalnız bence dünyanın en kötü sıkışması falan. Çünkü bacağınız karnınızda, nefes almanız zor. <laughs> Abla ne yapıyorsun ya? Bu da gördüğünüz gibi salıncağa sıkışmış. Abi adamın boyu zaten neredeyse salıncağın boyu kadar. Yani koskoca adam olmuşsun, salıncak boyu kadar. Utanmıyorsun değil mi? Orada polisler geliyor, seni oradan çekiştirmek zorunda kalıyorlar <laughs> falan. Abi şu görüntünün komikliğine bakar mısın? Nasıl sıkışmışsa 3 tane polis zor çıkarıyor. Bu olay benim başıma gelmeliydi ama başkalarının başına gelmiş. Gerçekten şu an hayret <laughs> ediyorum. Vazonun içerisine elini sokmuş. Abi elini yumruk mu yaptın, ne yaptın yani, nasıl çıkmıyor? Elini nasıl soktuysan öyle çıkarabiliyor olman lazım. Geçmiş olsun artık, ya onu kırdıracaksın ya onu satın alacaksın ya da bilmiyorum. 911'i aradım çünkü bu bir şeyin içerisine sıkıştım. Spor salonunda 3'te. Allah Allah, o abla neye sıkıştın ya sen? Abla baş aşağı kalmış ama telefona ulaşabilmen gerçekten şans. Yani Allah'tan yanında <laughs> telefon falan varmış. Ben aletin ne olduğunu anlamadım. O ne ya öyle? <laughs> Abla baş aşağı kalmış, kendini çevirememiş. Ne aleti ya o acaba, sırt kütletme aleti falan mı? Bu insanların bu çamaşır makineleriyle alıp veremediği ne? Ben tam olarak onu anlayamadım. Bugüne kadar 2-3 kez herhalde böyle bir video çektim. Hepsinde bir çamaşır makinesine giren bir insan vardı. Abi çamaşır makinesinin içinde bir şey yok. Yani niye giriyorsunuz onun içine? Şu an an itibariyle kamu spotu moduna giriyoruz. Çamaşır makinesine sakın girmeyin. Geçmişte birkaç tane haber olmuştu falan. Allah korusun yani. O ne ya? Koltuğun arkasına galiba <laughs> birisi baş aşağı düşmüş, çıkaran da olmamış. Abi etrafta insanlar var herhalde, gülmekten çıkaramamışlar ya. Şuna baksanıza. İki kişi sizi böyle balık gibi tutup yukarı kaldırıyor. Videonun en kötü sıkışması, alet havadayken durmuş. Abi o kadar insan havada saatlerce öyle kalmışlar. Ayılanlar bayılanlar olmuş. Ne kadar tehlikeli, ne kadar kötü bir durum ya. Saatlerce şu manzarada tepede kaldığınızı düşünün. Yani alet bir anda bozulup bir anda aşağıda çökebilir. Sanırım <laughs> birileri pantolonda tıkanmış. Abi Orada kalmayı nasıl başardın ya? Vallahi çok kötü ama acıtır ya. Hiçbir yerlerden atlarken böyle takılıp kaldığınız oldu mu? Benim ilkokuldayken olmuştu ya. O demirlerden atlarken pantolon takılı kalmıştı. Geçen sene de bizim evin önündeki okuldan kaçarlarken birisi o demirlere takıldı kaldı. Pantolon yırtıldı falan, bir ton rezillik. O yüzden ne yapıyoruz? Okuldan kaçmıyoruz. Nasıl bir konuşma oldu da sen onun içine <laughs> girdin? Birisi teyzeyi kurtarsın acil. Ne yapıyorsun onun içerisinde? Kapat kapat diyor, beni kurtar çabuk. Aa, çok tatlısın ama teyze ya. Keşke onun içine <laughs> girmesin. Birkaç yıl önce evde yalnızdım ve gece bir şey oldu diyor. Abla galiba gece korkutucu bir şey yaşamış. Birilerinin seslerini falan duymuş galiba da. Abla nereye giriyorsun sen? Orası mutfak tezgahında ufak bir mutfak dolabı gibi bir şey değil mi ya? Aa, abla onun içerisine girdi. Ondan nasıl çıkacaksın acaba? Aramızda zipline yapan var mı? Ben hiç yapmadım ama yapmayı çok istiyorum. Baş aşağı falan gitmişler. Şekil şekil hareketler yapmışlar. Abi yalnız biraz tırsıtıcı. Ondan sonra benim hep korktuğum şey olmuş ve zipline'ın ortasında durmuş. Yani durduktan sonra ne oluyor? Nasıl kurtarıyorlar sizi? Bir elektronik bir şeyler yok yani orada. Makara kaldığı zaman kaldı. Diş teli olanlar günlük hayatta neden çok dikkatli olmalılar onu görüyorsunuz. Adamın diş teline yastık takılmış. Nasıl çıkaracak <laughs> şimdi bunu? Abi diş teline nasıl girebildi ya o? Yani o diş telinin acaba etrafı açık bir şey mi? Ben hiç taktırmadığım için bilmiyorum ama tele takılmış. Neyse kesersin biter gider yani. O kadar da abartacak bir şey yok. Bence bu da yine videonun en kötülerinden birisi. Asansöre sıkışıp kalmışlar. Hiç asansörde kaldınız mı? O hissiyatı yaşadınız mı? Yaşayanlar yorumlara yazsın. Çok korkunç ya. Ben bir kere asansörde kalmıştım. İnsanın aklına hemen şey geliyor. Ya bir anda asansörün o elektronik aksamları bozulursa, ip bir anda boşa düşerse, böyle aşağı çakılırsam. Umarım kimse asansörde kalmaz. Bu kişi de bir odada sıkışmış kalmış. Kapının kilidi açılmıyormuş. Gördüğünüz gibi çeviriyor, açılmıyor. Hatta o kapının yanındaki şeyi bile sökmüş oradan orayı açabilmek için. Yok, açamamış. Ayrıca bizim kapıda da böyle kilit var. Şu an benim odanın kapısı da böyle yuvarlaklı ve ortasında öyle çevirme kilidi falan var. O zaman çevirmesek mi acaba? Zaten bizim banyodaki kilit bazen takılı kalıyor. Peki hiç metroda giderken metronun bir anda durup ışıklarının kapandığı oldu mu? Ben bir kere bunu da yaşamıştım. Kızılay'a giderken metro durdu, bir anda ışıklar söndü falan. Ondan sonra 5-10 dakika sonra geldi. Bu adam da aynı şekilde metroda kalıyor. Işıkların hepsi gitmiş. Abi bizde en azından ışıklar bu kadar gitmemişti yani. Hafif bir aydınlık falan vardı ama ben çok korkmuştum. Bakın öyle bir saat böyle kalmışlar ya. Bu olayı yaşadığımda da benim aklıma şöyle bir senaryo gelmişti. Ya arkadaki tren bizim burada olduğumuzu görmezse ve bize çarparsa. Umarım kimse metroda kalmaz. Ya bu adamın olayı çok kötü ya. Adam buzdolabını tamir edebilmek için içine girmiş. Ondan sonra kapakları kapanmış. Nasıl bir buzdolabı bilmiyorum. Sanayi tipi falan herhalde. Kapaklar kilitlenmiş, buzdolabında kalmış. Bence çok tehlikeli çünkü etrafında bir insan yoksa ve onu duymazsa çok kötü bir şeyler olabilir. Videonun en saçmasını ben bu abla ilan etmek istiyorum. Burnuna kulaklık sokmuş, kulaklık burnunda kalmış.
Bence biraz da abartı var işin içinde. Yani çeksen çıkacak ama sizce bir mantıklı açıklaması olabilir mi yani? Bir insan burnuna neden kulaklık sokar? Burnuna sokacak olsaydın zaten onun adı kulaklık değil burunluk olurdu.
Bilmediğim şey yok.
Babası eve geldi. Evet. Sıkıntılı bir sıkışma durumu var. Yatağın altına girmiş galiba. Sen orada kaldın. Geçmiş olsun. Eminim ki hiçbiriniz hayatınızda salıncağa binen bir at görmediniz. Abi <laughs> salıncak atta sıkışmış kalmış. Kıyamam senin tatlılığına ya. Küçücük bak, boyu da yetişmiyor. Öyle kalmış. Çok tatlı değil mi ama ya? Abla senin merdivenin arasında ne işin var ya? Yani sana bu soruyu kimse sormadı mı? Senin orada ne işin var? Orada ne yapmaya çalışıyordun da merdivenin orasına sıkıştın kaldın? Baksanıza abla, yani ne yapıyor olabilir ki? Uçak tuvaletindeyken bu oldu. Ne oldu abla uçak tuvaletinde? Pilot yere iniş yaptığımızı söyledi falan diyor ve kapıyı kilitlemişler. Allah Allah, herkes gitti mi acaba ya? Ablayı orada <laughs> bırakıp tuvalette bırakıp gittiler mi? Ben bu arada hiç uçakta lavaboya girmedim ya. Çünkü hep kısa mesafe uçtum yani. Bir saatte indik, hiç tuvalete ihtiyacım olmadı. Uçak tuvaleti nasıl oluyor acaba? Girenler yorumlara yazsın. Abi düşündüğüm hareketi yapmayacaksın değil mi? O şaka hareketi var bir tane, kilitlenip kalıyorsunuz. Hayır ya, yapma. Kaldın. Sen artık çıkamazsın oradan. Kalkamazsın ki. Yani kendini kaldıramazsın. Bacakların kilitlendi. Bacaklarınla güç veremezsin. Geçmiş olsun. <laughs> Böyle kaldın. Sakın arkadaşlarınıza falan denemeyin. Çünkü bacaklarına falan zarar gelebilir. Yine Luna Park'la alakalı bir video. Bence bu bize bir işaret. Yani Luna Park'a gitmememiz için bir işaret. Herkesin başına bir şeyler geliyor. Makinede sıkışanlar var. Abla koltukta sıkışmış kalmış. Dediğim gibi ben böyle şeylerden korktuğum için kesinlikle gitmiyorum. Düşünsenize gondola biniyorsunuz. Gondol yukarıdayken takılı kalıyor falan. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Saçma sapan yerlere sıkışan insanlara baktık. Eğer sizin de başınıza böyle bir şey geldiyse yorumlara yazın. Videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.